Merhaba Kurban Halkası takipçileri. Şimdi karşınızda e, yeni e, yaklaşık bir altı aydır falan üzerinde çalıştığımız, e, ancak sonuca ulaştırabildiğimiz yeni kanallı masatımızla karşınızdayız. E, gördüğünüz gibi masatımız, e, şu metreyi alabilir miyim? E, masatımız bayağı e, üzerinde çalıştık. Şu anda bayağı yoğun olaraktan çalıştığımız bir ürün. E, toplam boy olaraktan e, kırk santim toplam boy. Kullanılabilecek olan boy da yirmi dört santimlik e, ve e, üç buçuk santim genişliğinde e, kanallı masatımız. Üzerinde bayağı bir çalıştık. E, şimdi sizlere ve herkese uygun bir masat yapmaya çalıştık. Şimdi kurban halkası olaraktan biliyorsunuz, e, masat konusuna bayağı bir girdik biz. Şimdi özellikle şu yazıya dikkatinizi çekmek istiyorum. Kurban halkası Made in Turkey. Yani yaptığımız kaliteye güveniyoruz. Yurt dışına da bu masatlardan e, Allah nasip ederse gönderiyoruz. Göndereceğiz daha doğrusu. Çünkü daha önce şu gördüğünüz e, masatlarımızdan yurt dışına elmas kaplama masatları biliyorsunuz. E, Türkiye'de de bayağı e, sattık, satıyoruz. Halen daha insanlarımızın, kasaplarımızın evde, e, ev kullanıcılarının ihtiyacını gidermek için elmas kaplama masat olaraktan e, yaptık. Bunları yurt dışına gönderiyoruz. Aynı şekilde yeni ürün olaraktan da bunları da artık hedefimiz yurt dışına pazarlama. Çünkü Türkiye olaraktan bu konuda bayağı iyiyiz. Bayağı bayağı iyiyiz. Ee, kurban halkası olarak Ar Ge yaptığımız çalışmalarda da iyi başarılar aldık. Bu türlü masatları da artık yurt dışına inşallah göndereceğiz. Ee, şimdi masat olaraktan e, ele oturmasından bahsedeyim. Ele çok rahat bir şekilde e, oturuyor. E, ele oturmasında herhangi hiçbir sakıncası yok. E, bu da bizim ürettiğimiz elmas kaplama masattı. E, bu da elmas kaplama masat. E, çok yakın zamanda yaklaşık bir e, beş altı farklı model olaraktan e, size masatlarımızı sunacağız. Bunun düzünü e, plastik saplı olmak kaydıyla balık sırtı, yuvarlak, düz olaraktan sizlere de e, bu masatlarımızdan e, sunacağız e, çok yakın zamanda. E, çünkü e, Şimdi şu zamanda çıkar diyemiyoruz. Bir, ortamları biliyorsunuz. Bir ortamlardan dolayı. Bir de Ar-Ge çalışmaları şey zaman alan bir şey. Öyle zaman alıyor ki ne yaparsanız yapın belli bir yere geliyorsunuz, orada takılıyorsunuz. Çok fazla denemeler yapmak zorunda kalıyorsunuz. O nedenle şey olmuyor. İstediğiniz anda istediğiniz ürünü çıkartmak gerçekten çok zor bir olay. O nedenle bizler e, bu ürünleri yapmak için baya baya bir çaba sarf ediyoruz. Allah nasip ederse, inşallah bir aksilik olmazsa, e, bu Kurban Bayramı'na bütün e, kurban halkası ürünlerini sizlere sunaraktan girmek isteyeceğiz. E, öyle ki kurban yularından, akıllı yulardan başlayacağız. Gözünü kapatmadan devam edeceğiz. E, hatta satıldı, anla, e, hayvanların satıldığını belirtmek için satıldı levhamız da e, hazır. Göz bandımız hazır, satıldı bandımız hazır. E, ondan sonra e, akıllı yular e, yaptık. Normalinde akıllı yularımız bitti ama e, şimdi şu ortamda deneyip videosunu çekip size göndermemiz, göstermemiz, yayınlamamız çok zor. Öyle olduğundan dolayı biraz bekliyoruz. Şimdi bütün hedefimiz e, en yakın sürede hayat normale döndüğü zaman size e, bu arada yaptığımız bütün çalışmalarda ürettiğimiz ürünleri sunmak. Şimdi kurban halkası olaraktan zaten e, bıçağımız, kelle kesme bıçağımız var. Bunun yanında e, yeni denemelere başladık. E, ne kadar sonuç alırız bilmiyoruz ama yüzme bıçağı da e, sizlere sunacağız. E, ondan sonra et sıyırma bıçağı da inşallah sizlere sunacağız. E, kelle kesme bıçağımız, altı nokta bıçağımız zaten hazır sizlere sunabileceğimiz. E, masatlarımız, e, masat çeşidimiz e, bir, iki, üç, üç çeşit burada var. dört çeşit daha gelecek. Yaklaşık yedi çeşit e, masatımız olacak. yedi çeşit masatta e, e, bayağı bir sizlerin ihtiyacını karşılar. Ondan sonra kesilmez eldiven, kesilmez önlük, göz bandı, satıldı bandı, e, akıllı yular, e, et çengeli, el çengeli, e, ondan sonra monoray kancası, e, onu da e, şeyimize katacağız. En önemli olaraktan sizlere şeyi de sunuyoruz. Et ve kemik kesme Testeremizi. E, et ve kemik kesme testeremiz sizin için, e, kasaplar için e, gerçek anlamda üretildi. Biz kasap için ürettik. Şu zamana kadar marangozların kullandığı e, testereleri kullanıyorduk. Hayır, bundan sonra artık marangozlar bizim ürettiğimiz, et için ürettiğimiz, kemik için ürettiğimiz testereyi kullanırlar. Çünkü bizim ürettiğimiz testerelerin demir de kesebilirsiniz, ağaç da kesebilirsiniz, et de kesebilirsiniz, kemik de kesebilirsiniz. Hepsini kesebilirsiniz. O şekilde bir ürün meydana getirdik. E, piyasaya da sürdük. E, şükürler olsun. E, e, vatandaşlar da e, seyrettikleri videolardan dolayı siparişlerini verdiler. Şu anda siparişlerini bazılarını teslim ettik, bazılarını da teslim ediyoruz. E, ama ortamın yoğunluğu, ortamın durumu biraz bizi de etkilemiyor değil. O nedenle inşallah şu en yakın sürede e, bu normale döndüğümüz zaman bu türlü problemlerimiz ortadan kalkacak. Göz bandı, geçen sene özellikle biz e, tüm kurban halkası alanlara birer tane biz hediye olaraktan göndermiştik. Bu sene de yine yoğun taleple karşı karşıyayız. Sizleri de e, bu taleplere şimdiden e, bekleriz. E, çünkü hazırlaması bayağı bir sürüyor. Dikilmesi, yazının, yazısının yazılması bayağı uzun süreli bir olaylar. Ondan sonra sayı adet olayı var. E, kesilmez eldiven e, çok önemli. Kesilmez dizlik çok önemli. Çünkü Kurban Bayramı'nda e, sadece kasaplar olaraktan değil, e, kasap olmuyor ama bir günlük mecburiyet karşısında bu işi de yapmak zorunda oluyor insanlar. E şimdi bıçağı da elde fazla yatkın olmadığından dolayı böyle bir problemler yaşanıyor. Bütün amacımız e, kazasız belasız en güzel şekilde Kurban Bayramı'nı geçirecek şekilde sizlere ürün hazırlamak. E, tabii on iki ay e, çalışan kasaplarımıza da rahatlıkla kullanabileceği ürünleri e, sunmak istiyoruz. Ya, e, Kurban Bayramı'nda iki gününde, üç gününde, birinci gününde çalışan insanlara da aynı e, rahatlıkta çalışmayı sağlayabilecek ekipman da sunmak istiyoruz. Önlüklerimiz kesilmez önlükler. E, yüzde seksen, yüzde doksana yakında su geçirmiyorlar. E, ondan dolayı çalışmada çok rahat. Çünkü çelik önlükleri biz inceledik. Yaklaşık beş kiloya yakın bir ağırlıkları var. Bazıları beş kilodan da fazla. Bizim yaptığımız önlükler, kesilmeye dayanıklı olan önlüklerinde gramajları yedi yüz gram civarında. yedi yüz gramlık bir önlükten sabahtan akşama kadar çalışmanız var.
Ondan sonra bir de şeyde beş kiloluk bir önlükten sabahtan akşama kadar çalışmak var. İnsanı yoruyor. E, teknolojinin gelişmesinin amacı insana kolaylıktır. E, bu kolaylıkları da kullanmak lazım. Sabahtan akşama kadar beş kilo insanın vücudunda oluyor yirmi beş kilo. Hiç çalışmasanız da, hiç yorulmasanız da o ağırlık sizleri bitiriyor. Ee, kasabın evrak çantası esprimizle yaptığımız e, çanta siparişlerimizi şu anda alıyoruz. E, bize sipariş yazdıranlara inşallah şu ortam düzeldiği zaman direkt e, üretime başlayacağız. Üretimde de sizlere sunacağız. E, hakiki deri ve suni deri olaraktan iki farklı e, şekilde sunacağız bu sefer sizlere. E, isterseniz hakiki deri, isterseniz e, normal e, suni deriden sizlere bunları sunacağız. E, çünkü herkesin bir çantası var. Her, neredeyse her mesleğin bir çantası var. Ama kasapların elinde taşıyabileceği bir çanta, çok güzel bir şekilde bir çantası şu zamana kadar yoktu. Bütün amacımız kasaplara böyle güzel bir çanta yapmaktı. Çünkü bakıyorsunuz neyle kesici alet gazete kağıdıyla sarıyoruz, götürüyoruz. E, gazete kağıdı, naylon poşet, ya bu kesiyor, kesiyor, kesiyor. Kestiği zaman yaralanmalar meydana geliyor. Birinci bayram gününde insanlar ilk başlangıcında bıçağı çıkartırken adam elini ayağını kestikten sonra isterse dünyanın bir numaralı kasabı olsun. İster istemez bu gazete kağıdını açarken e, ne yapıyorsun? Eline kayıyor. Kaydıktan sonra al başına problem. Bizim yaptığımız çantada e, videosu da var zaten internette. Kurban Halkası kanalında YouTube'da. E, orada elinizi çantanın içine sokun. Bu şekilde gezdirin. Bıçak kesinlikle elinize temas etmiyor. Satır kesinlikle temas etmiyor. Bir de kasabın ihtiyacı olan neredeyse tüm ürünlerin hepsini e, birebir yerinde olmak kaydıyla şeye verdik. Çantanın içine koyduk. Bizden talepler geldi. Çantadaki bıçak sayısını artırın. Mesela biz şu anda yedi tane bıçak koyduk çantanın içine. E bizden talep geldi. Dediler ki yedi tane değil on dört tane bıçak olsun. Bıçak konulabilecek yer olsun. Tamam dedik. on dört tane. E siz dersiniz ki bana on dört tane istemiyorum. Ben yirmi sekiz tane istiyorum. Tamam. yirmi sekiz tane olacak şekilde de özel isteklere göre de ürün siparişleri alırız. O konuda problemimiz olmaz. Biz sizin için varız. Kurban Halkası olaraktan yaptığınız, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, yeni ürünlerde, e, yeni videolarda buluşmak üzere. Ee, şimdiden e, hayırlı Ramazanlar dileriz. Ee, Sağlıklı günler, sağlıklı e, aylar, mutlu bir yaşam dileriz. Teşekkür.